Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bugün size Liforme matı nasıl temizlenir onunla ilgili bir video çektim. Hali hazırda böyle bir video kanalımda var. Mat nasıl temizlenir diye. O videoda sirkeli suyla matı temizliyorum. Bazen sirkeli su yeterli gelmeyebiliyor. Daha derin lekeler oluyor, daha böyle geçmeyen lekeler olabiliyor. O yüzden bunun için ne yapabilirim diye bir araştırma yaptım. Yabancı YouTube kanallarına baktım. Başkaları nelerle temizlemiş, Liforme'un sayfasına baktım. Bayağı bir araştırma yaptım. Bu araştırmalarımın sonucunda sirkeli su garanti. Bu kullanılıyor. Ek olarak bitkisel bir temizleyici ekleyebilirsiniz söyleniyor. Şimdi matı temizleme işlemine geçelim. Şu gördüğünüz matın ilk hali, bir de son hali olacak. Tabii ki bu mat şu an deformeli, bayağı kullanılmış eski bir mat. Ellerin ve ayakların denk geldiği yerde hafif böyle renk değişimleri var. Bu kullanıldığından dolayı, kirlendiğinden dolayı değil. Zaten önceki ve sonraki hal olacak. Göreceksiniz. İlk halini, temizlenmeden önceki halini detaylı bir şekilde size gösteriyorum. Bakın. Her köşesini. Ben de düşündüm. Bitkisel temizleyici olarak ne kullanabilirim? Evde kullandığım bitkisel temizleyiciler var. Bitkisel temizleyicileri düşünürken bir anda aklıma ne geldi? Bulaşık makinesi tableti. Sonuçta bunu kablara kullanıyoruz. Bulaşıklara kullanıyoruz. Ve o kaplardan yemek yiyoruz. Matıma neden kullanmayayım ki? Ve elma sirkesi. Elma sirkesi olmadığı için üzüm sirkesi kullandım. İlk tercihim elma sirkesi. Elma sirkesini kullanırsanız daha iyi olacaktır. Üzüm sirkesinde de sıkıntı olmuyor. Temizlikte genel olarak elma sirkesi kullanılıyor. Ve bu şekilde matınıza zarar vermeyecek, silerken matınızı deforme oluşturmayacak bir sünger. Sonuçta silerken bir de zarar verebilirsiniz. O da var. Evet, ne yaptım? Bulaşık tabletinin üzerine sıcak su ekledim ve sirke ekledim. Göz kararı biraz sirke ekleyin. Matınız için kullanacağınız bitkisel temizleyici çok köpüren olmasın. Bulaşık makinesi tableti de çok köpürmediği için bu açıdan bana mantıklı geldi. Liforme matları suyu çok çabuk çekiyor. Böyle bir özelliği var. Elleriniz de terlediği zaman elinizin terini çekiyor. O yüzden ne kadar silsem de o suyu içine hapsediyor. Bunu da fark edeceksiniz. Şimdi arka tarafına geçiyorum. Önce arkasını silip sonra ön yüzeyini de silebilirdim. Bu matı dışarıda kullandığım için arka yüzeyi çok çabuk kirleniyor. Daha kirli olduğunu düşündüğüm için önce üst yüzeyini temizleyip sonra arka yüzeyine geçtim. Bulaşık makinesi deterjan çok köpürmedi ama yine de ben bir durulama ihtiyacı hissettim. Durulamak istedim. Durulamayı da bu şekilde yaptım. En garanti, en hijyen durulama şekli bu olarak düşündüm. Balkona alıp böyle suyla arkalı önlü tamamen yıkadım.
Güneşli bir günde çok güneşe tamamen maruz kalmayacak şekilde böyle gölgede olsun. Güneş de zarar verebilir. Kurutma işlemine geçin. Zaten çok çabuk kuruyor. Liform matlarını biliyorsunuz, teri bile çok çabuk çekiyor. İnternetten baktım, yağları karıştırarak temizleyici oluşturuyorlar, yapıyorlar. Liform matlarına kesinlikle kremli ellerinizle bile dokunmayın. Direkt leke yapıyor. Yağ kullanmayın. Matım kurudu. Ben temizliğinden memnun kaldım. Dışarıda kullanmıştım bir gün önce. O yüzden temizlemem gerekiyordu. Temizlerken de böyle bir video çektim. Mümkün mertebe çok sık temizlememeye, kirletmemeye çalışın. Bakın rengi açıldı. Matın rengi açıldı resmen. <laughs> Bayağı bir açık renk oldu. Ben bu işlemden memnun kaldım. Size gösterdim. Yıkama aşamaları, matın önceki halini, sonraki halini bakıp karar verin. Kararı size bırakıyorum. Belki sizin tavsiyeleriniz olacak. Şununla temizlersen daha iyi olabilir. Bu temizleyici çok iyi. Yorumlara yazın. Ben onunla ilgili de video çekerim. Yeter ki siz bilginizi paylaşın. Ben denemelerimi, bilgimi paylaşıyorum. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.